Şöyle biz yine yollara düştük, gidiyoruz. Selamün aleyküm.
Aleykümselam, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz gidiyor. Çanakkale, yok ne Çanakkale? Pam, Pamukkale pardon.
Pamukkale.
Pamukkale e, tatilimizi bitirdik, gezimizi bitirdik. Şimdi de Antalya Belek'e doğru inşallah yolculuğumuz başladı. Hayırlısıyla inşallah varırız oraya. Yeni çıktık daha Pamukkale'den. Alışverişimizi yaptık. Gördünüz başta oraya ya başa eklerim. Bir, biraz çekim yaptım orada çarşıda. Hani hep çarşıyı diyordum ya. Daha yeni açıyorlar çarşıyı arkadaşlar. İşte gördünüz bütün kapılar açık, eşyalar dışarıda ama başında kimse yok yani. Daha sonra sonra geliyorlar. Akşam üstüne doğru dükkan sahipleri. Birkaç yerden öyle bir şeyler aldık. İşte zeytin, zeytinyağı falan onları aldık. Öyle gördünüz. Sağ olsun o bayan da çekime müsaade etti. Sordum, dedi çekebilirsin, hani bir şey yok, onda ne olacak, çekebilirsin dedi. Çektik. Güzel oldu. Böyle gidiyoruz bakalım. Bundan sonra nasıl bir macera bekliyor bizi. <laughs> Değil mi? Pamukkale'ye geldik. Pamukkale daha burada yukarıda. Buraya geldik işte hani o dediğimiz gibi güzelleştiren suya <laughs> gelmiştik ama güzelleşmeden gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. Orası tamirdeymiş. Bir ay sonra açılıyor. Öyle. Hadi ben burada kapatayım. Tekrar görüşürüz.
Zeytinyağı. Zeytinyağı nerede yok mu?
Ama o marketler ayrı marketler.
He?
Bura. Her markette yok galiba.
Ha, bu yerde.
Şu başlarda mıydı? En sonda mıydı? Bir yerde.
Vallahi bilmiyorum ki. Şuradan bir yerden mi aldım? Zeytinyağı nereden aldım? Şey de almıştık. Ne o?
Bura hani bahsettim ya pansiyon. Burayı bahsetmiştim ya hani küçük çarşısı var güzel. Bak dükkanlar kapalı. Kimse yoktur etrafında. Yani açık ama kimse yok etrafında. Daha erken biz bugün çıkacağımız için şöyle çıktık ama aradığımızı bulacak mıyız? Belki burada olabilir ha.
Ya.
Zeytinyağı var mı?
Var.
Çörek yağı.
Çörek otu yağımız da var.
Başka ne lazımdı? Ee, ne, neydi o?
Ha, neydi ya? Susa neydi ya? Aman aman tahin.
Susam mı? Yağ diyorlar da. Tahin. Tahin şeyi.
Tahinimiz var.
Unuttuk.
Tahin de var, susam da var.
Hmm, susam değil de tahin, tahin diyecektik de unuttuk ismini. Zeytinyağı kilo ne kadar?
Zeytinyağının kilosu üç yüz elli lira.
üç yüz elli. Ee, e, soğuk sıkım mı o da?
Evet abla. Karışım falan yok içinde. Ne kadar alacaksınız? Şu çörek otu yağı.
Ha, bir tane ondan da.
Bir şu karaca suyum var şey, bir de hel, tahin, tahin heltanıkı var.
Hangisi?
İki sefer kavrulmuş var mı? Çift kavrulmuş.
Bu çifte kavrulmuş.
Ha, çifte kavrulmuş.
Ha, ondan da.
Ha, şöyle girdik. Markete girdik. Alışverişimizi yapıyoruz.
Zeytinyağının tadına bakmak ister misiniz?
Bir bakalım.
Daha yeni açıyorum ben de.
Siftah bizden, hadi bereketli olur.
İnşallah.
Akşama kadar müşteri dalacak.
Hani siz siz ekranda görünseniz bir sorun olur mu? Ben çekim yapıyorum da hani.
Hı hı. Yap yap abla yap.
Heh, olmaz değil mi?
Reklam yapıyorsun.
Ha?
Olmaz değil mi? Bir sorun olmaz.
Hayır hayır, gel abi tadına bak.
Heh, hadi biz. Hadi bir bak tadına bak. Herkese günaydınlar, selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Orijinal mı?
Biz kahvaltımızı falan yaptık.
Katkı
Şöyle çarşıya çıktık. Şöyle her şey var. Kuru çaylardan işte zeytinyağı. Nasıl? Böyle acımsı tadı olması lazım değil mi? Öyle bir şey mi? Bir bak bismillah. Güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Ne kadar alacaksın abi?
Tamam, güzel değil. Ama iki kilo olmuş.
Mesela iki, iki kilo yeter herhalde. Ya iki kilo yeter biz.
İki kilo şu şişelere böleceğiz.
Evet.
Ama siz mi yapıyorsunuz burada?
Hı, neleri? Evet. Hı hı.
Şöyle envai çeşit her şeyleri var.
Normal beyaz dut şey var mı pekmezi?
Maşallah.
Beyaz dut.
Beyaz dut pekmezimiz yok, kara dut var abi.
Ha, kar, kara dut dolu bir tane alsana, o iyi geliyor hani böyle.
Kara dut sade pekmez olacak. Şu mu acaba?
Ya be. Dur, şey yapsın.
Kara dut pekmezi, evet o.
Ha, tamam.
Sadece üzüm pekmezi istersen üzüm pekmezimiz de var.
Üzüm mü?
Hani e, kara dut öz olmayacak, pekmez olacak. Özünü aldık.
Çekirdeği nerede içinde herhalde?
O, hayır o kara dut.
Sade pekmez suyu.
Şey o işte kara dut.
Kara dut, kara dut.
Kara dut. Sen onu bırak, o versin pekmezini. Pekmez olacak.
Kara dut pekmezimiz var abi.
Evet.
Tamam.
Kara dut pekmezi ondan aldık çünkü o özünden aldık aşkım. Şundan aldık özünü. Heh, tamam. Hı, şöyle kara dut pekmezimizi de aldık. iki litre de zeytinyağı alacağız.
Zeytin yok herhalde değil mi?
Hamsi.
Zeytinimiz var. Sele zeytini de var. Şey de var abi. Gök zeytin de var.
Tamam, zeytin de alak. iki kilo falan.
Tamam.
Kiloyla mı alacaksınız? beş kiloluk mu?
E, kiloyla alacağız. Hani biz burada olmadığımız için böyle hediyelik ya da işte bir haftalık bizim kahvaltılık için kullanacağımız öyle şeyler.
Hediye edeceğiz ama.
Hani dükkanlar açık, ne güzel. Hep şeyimde, videomda belirtiyorum buranın. Kimse yok başında. Kapılar, hani kilitli kapı yoktur dükkanların. Sadece bir perde çekiliyor. Ne kadar güzel bir şey.
Burada da hiçbir şey olmaz. Her taraf kamera ya.
Evet. Hani kamerada olsa bile insanlar bazı yerler biliyorsunuz.
Evet, dışlarda öyle.
Hani yani.
Oldu. Burada da oldu bir iki yerde. Bizim bak mesela ben çat, çat, çadır, çadırımı çekerim çıkarım. Naylonunu örterim altına.
Evet.
Kapımı da kilitlerim.
Allah'a emanet.
Ama hiç hiç çok şükür hiçbir şey olmadı bugüne kadar, bir şeyle karşılaşmadık.
Buraya bizim üçüncü gelişimiz tatile.
Abla bunlar yedi yüz ellişer gramlık. İkisi bir buçuk oldu.
Evet.
Bir de de şöyle yapacağım. Yarım kilo da bu iki kilo.
Tamam. Tamam.
Hakkın geçmesin.
Tamam ablam. Şimdi bunlar şimdi biz arabada bekleyecek. Biz hani başka yerlere gidiyoruz buradan.
Hiçbir şey olmaz kız yağa.
Sı ha, sıcakta falan öyle bir şey olmaz.
Yağları hiç bunları bir şey olmaz. Hayır hayır sıcakta bile bir şey olmaz.
Tamam.
Bozulma falan yapmaz o.
Çünkü hani şey, arabanın içinde kalacak valizlerimizi, hani gittiğimiz yerde bazı şeyler çıkartmayacağız.
Durabilir. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Bozulma falan olmaz.
Tamam. Teşekkürler. Kuru bakliyatlar, her şey var. Yani her dükkanın önü böyle güzel. Karşılar. Kuru biberler, patlıcanlar. Hepsi dizilmiş oralara. Kayısı var. Şöyle çaylar.
Bundan alsam mı ya?
Zeytin ne kadar olsun abla?
İki kilo yeter değil mi?
Şunu baksana.
Ha, bir bakayım.
Al onu. Şöyle ben.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi sen pekmezi alıp karadut pekmezini aldın mı?
Aa, bir tane aldım, tamam.
Ha, tamam. Onları poşete koyayım ben.
Bir sen de bak, tadına bir sen de bak da.
Tamam mı sen bak. Ben sigara iç. Fevzigil alak bir tane şundan. Bir de zeytinyağından alak.
Hı. Tamam.
Şunu da köye alak istiyorsun. Bu bunun aynısı değil mi şundan?
Aynısı aynısı abi.
Tamam.
Ha. Kavanozdakinin aynısı.
Tamam. Bu da aynı değil mi? yüz lira.
Dur.
Kilo.
Onun kilosu da yüz lira. Evet.
Hı, tamam.
Hı, tamam.
Ama hayır.
Yok.
Gav, gav, kavanozda, o kavanozu yüz lira. Zaten onda hani bir kiloluk ki onda bir kilo yok.
Evet.
Onun kavanozu yüz lira.
Yoksa.
Bunlar yüz yirmi kilosu.
Kilo.
Heh, tamam.
Ha, kilosu yüz yirmi.
Bir tadına bir baksaydım bilmiyorum ki.
Şu adam mı abi?
Yok, aynısı, o da aynı da.
Aynıymış.
Ya aynı.
Abi şunu bir eline şöyle bir iki poşet.
Şöyle. Çok güzel.
Beyefendi hoş geldin. Tartayım abi bunu. İşte o. Şimdi bir tane daha bundan koyacağız değil mi?
Evet.
Kilolukta.
Hesaplar yapılıyor. Şöyle iki kilo zeytinyağı aldık. Hani kiloluk işte şişeler olmadığı için şöyle bunun hepsi iki kilo. Şöyle zeytin aldık. üç kilo yağ, hepsi orijinal, kendi bahçelerindenmiş.
Orijinal hepsi.
İşte çöreotu aldık. Tahin aldık. Şöyle büyük şişede şöyle bir tane zeytin daha aldık siyah.
Bunları göster.
Şöyle çok güzel. Şöyle incirler, üzüm kuruları. İşte yani maşallah dolu dolu.
dört yüz otuz, yüz bu. Ondan sonra iki yüz bu. yüz seksen, yüz elli. Şimdi.
Tek tek yok yani. Kaç bir tanesi bu?
Hayır, bu hindi yedi yüz elli gramlık bu ya. Bu hindi bir, bir kilo yapıyor. yedi yüz elli gram, yedi yüz elli gram da bir.
Bir, bir buçuk.
Bir buçuk da o.
Üç kilo.
Üç kilo mu yapıyor?
Yo öyle değil. Yani hepsi hesaplandı. Bak bayağı bir şeyler aldık. Hepsi, hepsi beraber bin elli tuttu değil mi ablam?
Şöyle şey dersin, elimiz aldınız. He?
Hepsi beraber bin elli tuttu.
Yok.
bin elli.
Değil mi?
Hı hı.
Yok.
bin elli olur mu ya?
Yok.
Fazla yok, eksik abi. Ne yaptırsın?
Eksik.
bin elli sade şu.
Eks.
Gözünü sevdiğim. Şu bir Avustralya
Ya eksik oldu.
Dur, onu dur.
iki bin yüz lira etti. iki bin yüz seksen etti.
Ha doğru.
Ha.
Ha, tamam tamam.
Sen ne
Ha.
iki bin.
yapıyorsun? <laughs> Sen böyle yaparsan zarar edersin.
<laughs> Dedim ben de.
<laughs> iki bin kaç etti?
iki bin elli.
He.
iki bin yüz.
iki bin yüz.
iki bin yüz mü?
Ha. Hani ben de şöyle şey yapınca hani dedim zeytinyağlar sade üç yüz elli lira kilosu.
Yok yok, üç yüz elli üç kilo. Olur mu ya?
Benim de kafa karıştı.
iki bin elli doğru.
Onun için tekrar tekrar <laughs> sordum.
Vallahi bize
Sağ ol abi, yardım, yardımcı oldun sağ ol.
Aman hak geçmesin de, hak geçmesin de.
olur mu arkadaşlar?
Yani geri döner geliriz <laughs> hesapları.
iki, iki bin iki yüz, iki bin dört yüz, Ben de karıştırdım. Söyle şunu.
Dur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. elli lira daha verecek.
Şurada.
elli lira var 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 var.
Bozuk yok herhalde. Bende de yok. Var mı?
Bir yere karıştırdım ama.
Daha.
Tamam, hakkını helal et.
Tamam abi. Helal olsun, siz de helal edin.
Hakkını helal et. Helal olsun. Sağ ol. Bereketli alışverişlerin olsun.
Allah razı olsun. Allah ağzı iyidir nasip etsin abla.
Amin inşallah.
Güle güle. Yine bekleriz.
Hadi.
Yeni mi geldiniz, pansiyonda mısınız?
İnşallah.
Pansiyondan çıktı.
Pansiyonda kaldık da gidiyoruz şimdi.
Gidiyoruz.
Dört gündür buradaydık.
Ha, tamam. Hı hı. Buyur abi.
Antalya.
Dedik. Şimdi de Antalya'ya gidiyoruz.
Hı hı, tamam, güle güle.
Yolumuz
Her
Kolay gelsin.
Antalya inşallah. Oradan da inşallah.
zaman bekleriz geldiğinizde.
Oradan da Malatya'ya gidiyoruz.
Siz Malatya'da mı duruyorsunuz? Ha.
Şimdi biz yurt dışında kalıyoruz da buraya tatile geldik.
Hı hı.
Buraları gezip ondan sonra memleketimize gidiyoruz inşallah.
Evet. Hı hı. Hani yak- yakın bir şey olsa, ha, orada da Türkiye'de kalsanız mesela numara buradan istediğiniz herhangi bir şey kargoyla falan göndeririz diye dedim ama dışta kalıyormuşsunuz.
He, dışta kalıyor. Hani İnşallah, inşallah.
Her zaman geldiğinizde bekleriz abi. Abla hadi güle güle, hayırlı yolculuk.
Hadi iyi günler, kolay gelsin.
İyi günler, güle güle.
Antalya Muğla diyor. Otobana girecek.
Şöyle gidiyoruz işte. Yol ayrımına geliyoruz. Antalya. Aha, aha buradan ayrılıyorum. Bak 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 buradan.
Evet.
Şuradan ayrılıyoruz.
Antalya Muğla.
Antalya. Haydi bakayım, Antalya bizi bekliyor. Antalya'ya da ilk defa gidiyoruz arkadaşlar. Yani biz geldiğimizde yurt dışında kaldığımız için biliyorsunuz. Gelip işte ailelerimizi, sevdiklerimizi, hani bacı kardeş, onları görmek için memleketimize işte Ankara, İstanbul oralarda dolanıyorduk. Yani birer ikişer gün kalıyoruz. Ondan sonra memleket Malatya'ya gidiyorduk. Yani oralarda geziyorduk. Hani üç senedir de bu Pamukkale, Çanakkale oraları geziyoruz işte. Şimdi de Antalya.
Ankara, Manas, Sonas.
Ee, akşam da çok güzel yağmur yağdı.
Şeyden, Pamukkale'den e, indik aşağı işte e, pansiyona geldik. Gök gürlemeye başladı. Maşallah çok güzel yağmur, bir de dolu, hani dolu o kadar şiddetli değildi de yağmurla karışık dolu da yağdı. Çok güzel yağdı maşallah. Her taraftan su gitti. Biraz havanın hani o sıcaklığı biraz kırıldı gibi sanki. Yani biz bu kadar sıcağa alışık <laughs> değilik. Sıcak memlekette olduğu ama soğuk memlekette olduğumuz için senede ancak bir ay yaz ya oluyor ya olmuyor orada. Böyle aşırı sıcaklar çok olmuyor. Hep yağmurlu geçiyor. İşte iki gün sıcak olsa bir hafta yağmur yağar. Öyle. Bize biraz buranın sıcakları ağır geliyor gibi.
Yol mu çekecek? Hı?
Şoförüm nereye götürürse oraya gidiyoruz artık.
Antalya istikamet.
Şimdi sizi hep beraber aldık. Arabaya doldurduk arkadaşlar. Hepimiz beraber gidiyoruz. Arkada sofrasımız bile var. Yorulduğumuz yerde sofrayı açacak hep beraber. Bak kocaman <laughs> ta Denizli'de Malatya'sını götürüyor. <laughs> Orada da var. Ama burada hani gördüm dedim hadi buradan alalım. Arabada boş gidiyoruz ya. Arabanın arkasını doldurduk gerçi. Öyle arka çok dolu. Ne doldurdunuz derseniz kap kaşık. Çok meraklı olduğum için. Öyle. Sofra sinisine, oklavaya kadar aldım. Var oklava falan hepsi var. Ama yine de aldım. Oraya varınca inşallah gözlemeler, kömbe, ondan sonra yağlı ekmek, kahvaltılarda inşallah onları göreceksiniz. Yine köy sofrasında. Buradan da zeytinimizi, zeytinyağımızı aldık Pamukkale'den. Tam teşkilat gidiyor. Sonra demeyin ki uzun yola aldınız bizi, hepimizi aç bıraktınız demeyin.
Sen de katıl biraz sohbete canım.
Hı?
Ya, sen de katıl biraz sohbete.
Vallahi iyi işte, yola çıktık gidiyoruz. Hava sıcak. Antalya yolu. İlk sefer gidiyorum ben de buradan.
Gözlüğümü indirsin. Şöyle sağa sola da bakayım, hani e, dağlar falan yemyeşil ya. Orada da biliyorsunuz parkın nereye yeşilse hep o taraflara doğru gidiyordu. Burada da ye- yeşilliği görünce dağlardan gözümü alamıyorum.
Düver biçer gidiyor.
He. Ekin, ekinler biçmiştir, düver biçer gidiyor da. Ya da ekin biçmeye gidiyordur. Gerçi buradaki hani e, ekinleri bitirmişler hemen. Maşallah biçmişler, samanı falan balya yapmışlar. Orada da taş ocağı var. Taş ocakları gözüküyor da orada. Tekrar bizdesiniz. Böyle gidelim bakalım, yol bizi işte Antalya'ya kadar inşallah. Hadi bakayım. Ara ara çekimlerimize devam edecek. Görüşürüz.